Yağmur mu yağıyor kızım?
Şimdi yeni ekonomik paketinde P doksan üçle gardını al.
Aman ha sen çıkma ha, hasta olur.
Bayer.
Ha oraya gelelim şöyle.
Oyun molasıyla sınırsız eğlence Cartoon Network nokta com nokta tr'de devam ediyor.
Okey, okey mi kızım? Okey mi?
İster bilgisayarından ücretsiz oyunları oyna, ister cihazına en yeni uygulamaları indir.
Yes!
İşte seni bekleyen oyunlar.
Yes!
Arı koşusu,
Yes!
Yapma Aliya.
parti koşusu,
Evet.
ortaya karışık.
Cik cik bıcı bıcı yapıyor.
Hemen Cartoon Network nokta com nokta tr'ye gel, ücretsiz oyunları oyna.
Şu su var mı?
Evet halacığım, su var orada.
Oynayamadığınız oyun olursa anında iade garantisi. Monster Notebook. Oyun bilgisayarı.
Evde olmanın ödülü çocuklarımızla vakit geçirip eğlenmek. Her yaşa uygun eğitici, güvenli çizgi filmler ve animasyon filmleri
Yapma bebeğim, yapma
Anne
Digitürk'te.
kızım.
anne anne. Anne şunlara bir bak ya.
Lego filmi iki, Ralph ve İnternet,
Şuraya mı?
Hey.
Sünger Bob Kare Pantolon, Oyuncak Hikayesi dört ve çok daha fazlası ayda on dokuz lira.
Anne bak anne.
Tüm dizi ve film kanalları da hediye.
Bak anne sırayla giriyorlar. Anne anne.
Lego Ninjago'dan yenilikler.
Allah'ım aklıma çıldıracağım.
üç, iki, bir, yarış başlasın. Siber Ejderha, güç zıplaması. Lego Ninjago'dan yeni setler.
Amca.
Her set ayrı satılır. İnternet sitesine girmeden önce ailenden izin al.
Selam dostum. Şimdi karaoke zamanı.
Ay ne oldu oğlum?
Neşeli Eğlence'nin uygulamasını hemen indir. Paketleri okut, şarkını söyle. Çektiğin videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı da sakın unutma. Her pakette başka karaoke seni bekliyor dostum.